Evet.
Hocam ben tüp mide ameliyatı oldum.
İyi yap.
Zayıfladım.
Tamam.
Şöyle yakışıklı bir eş bulursam inşallah evleneceğim.
Oo, hadi bakalım.
Evleneceğim. Evleneceğim.
Peki gebeliği ne zaman düşünmem lazım?
Şahidim beni yapacaksın. Bak ona göre cevap.
Herhalde.
Şimdi bu özellikle çocuk sahibi olmamış, çocuk sahibi olmayı düşünen, aynı zamanda da obezite ameliyatı olmayı düşünen kadınların en merak ettiği sorulardan bir tanesi. Obezite ameliyatları sonrası bir bir buçuk yıllık dönemde gebelik planlanmamasını öneriyoruz. Bunun sebebi de odağımızın kilo vermek olması. Dolayısıyla bu odağımızı etkileyecek herhangi bir başka gündem istemiyoruz. Anne adaylarının bazen erken ortaya çıkan gebeliklerde de bebeğin büyümesiyle ilgili çok kaygıları oluyor. Bu sebepten dolayı ameliyat sonrası bir bir buçuk yıllık dönemde gebelik düşünmezseniz hem daha sağlıklı ve başarılı kilo verirsiniz hem de sonrasındaki gebeliğinizde daha mutlu, huzurlu bebeğinizi büyütürsünüz.